Yüz yogası eğitmeni ben Gülcan Akdere. Sizlerle bugün kaşlarımızı nasıl kaldıracağız? Küçük bir pratikle deneyelim istiyorum. Hadi gelin yavaştan başlayalım. Şimdi elime bir miktar yağ alıyorum. Çok yağ almanıza gerek yok. Sadece kaş bölgenize uygulamayı yapacaksınız. Güzel bir uygulama. Hemen sadece göz çevrene yağını yedirdim. Sol elimle hemen sağ kaşımın üstünden güzelce kavruyorum. Hafif de yukarıya çekiyorum. Şimdi gözümü çok minik kısıyorum. Göz kaslarımı ve göz kapağımı hafif zorluyorum. Kaşın nasıl yukarı kalktığını hadi hep beraber görelim. 10 tekrar istiyorum. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hafifçe yukarıya doğru gerdik. Bakın. Kaşım nasıl yukarıya doğru kalktı. Şimdi bu daha düşük, bu daha yüksek. Hadi gelin eşitleyelim. Sağ elimle sol tarafı tekrar tuttum. Hafifçe yukarıya çekiyorum. Yani böyle yukarıya kadar zorlamıyorum. Her basımız orta ve yukarı çekişlerimiz çok hafif. Unutmayın, burada çok küçük kas grupları olduğu için hiçbir zaman zorlamıyoruz. Hafifçe yukarı çektirdim. 10 tekrar istiyorum. Gözümüzü kısıyoruz. Akabinde yavaşlatıyoruz. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yavaşça kaldırdım. Evet, kaşlarım nasıl da yukarıya doğru kalktı. Herhangi bir botoksa gerek duymadan cildinizi bu uygulamalar ile yukarıya doğru toplayabilir, daha genç, güzel bir görünüm elde edebilirsiniz. Hoşça kalın.